Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Çağlar Ertuğrul Ermeni sevgilisi Kayla Manukyan'dan e, ayrıldı. E, Çağlar Ertuğrul ve Ermeni sevgilisi Kayla Manukyan üç yıldır e, sevgililerdi. Tüm yaz boyu birlikte tatil yaptılar ama şimdi birbirlerini Instagram'dan e, takipten çıkardılar. E, ayrıldıkları iddia ediliyor. Çağlar Ertuğrul Deniz Baysal ile birlikte e, bildiğimiz gibi Teşkilat dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Yeni sezon çekimleri yapılıyor. E, dizinin yeni bölümleri Eylül ayında başlayacak. Çağlar Ertuğrul'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Çağlar Ertuğrul'la ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.